Antalya'da yirmi yedi kadın mağduru çalıştıran on ikisi tutuklu on beş kişiye fuhuşa teşvik, aracılık ve yer teminiyle insan ticareti suçlamasıyla dava açıldı. İddianameye göre çökertilen bir fuhuş şebekesini anne F Ö ile kızı M Ö yönetiyor. Zaten Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi dört yılında açtığı bu soruşturma ana kızın takibiyle başlıyor. kırk beş yaşındaki F Ö eşinden boşanınca fuhuşa itiliyor. M K ve sevgilisi S K'nın açtığı evde çalışıyor bir süre. Derken işi öğrenip kendi evini açıyor. yirmi bir yaşındaki kızı M Ö ile birlikte fuhuş şebekesi kuruyorlar. S Y, S A, B D ve A Ç adlı kadınları çalıştırıyorlar.
Eskort sitelerine kadın pazarlamak için Ela, Elçin, Helin ve Yasemin takma adlarıyla ilanlar veriyorlar. İlanlarda ya kendileri ya da sermayeleri adına çıkardıkları telefon numaralarını kullanıyorlar. Müşteriler sitede verilen numarayı arıyor. F Ö, müşterilerini Kültür ve Ahatlı mahallelerinde kiraladığı evlere yönlendiriyor. Bu evleri fuhuş şebekelerinin emlakçısı Ş Ş buluyor. Evler, ailelerin tercih etmediği, daha çok öğrencilerin oturduğu apartmanlardan ve zemin kattakilerden seçiliyor. Parayı kızı takıyor. Kadınların elde ettiği kazancın yarısı patroniçenin. F Ö, komisyonunu her gün evlerden nakit olarak topluyor.
Kızı M Ö ya motosikletiyle evleri gezerek komisyonu elden alıyor ya da para genç kadının banka hesabına havale ediliyor. Kırgız kadın dönmesin diye. otuz beş yaşındaki S A, şebekenin sermayelerinden. Ülkesi Kırgızistan'da güzellik merkezinde çalışıyormuş. Boşandığı eşi kendisini bulmasın Türkiye'ye gelmiş. Çocuğunun tedavisi için fuhuşa sürüklendiğini iddia ederek şu bilgileri veriyor. Ülkemde arkadaşlarımı aradım. Acil çalışmam, para kazanmam lazım dedim. Antalya'da F Ö'den para karşılığı ilişkiye girmesi karşılığında yüksek para kazanabileceğini söylemeleri üzerine onu aradım.
E F, aldığım parayı yarı yarıya paylaşacağını, müşteriyi kendisinin bulacağını ve ev giderlerini karşılayacağını söyledi. Kabul ettim. Rusya'dan Antalya'ya gelip E F'nin tuttuğu bir evde fuhuşa başlamış. Çocuğunun tedavisi için gereken kırk bin T L'yi biriktiren S A, ülkesine dönecekken parası ve pasaportu çalınmış. Polis çalınanları E F'nin evinde bulmuş. Patroniçenin sermayesi elinden uçmasın diye bu hırsızlığı yaptığı anlaşılıyor. B D, kreş öğretmeni. Eşinden ayrılmış bir çocuğu var. kırk beş yaşındaki B D, maddi imkansızlıktan ötürü fuhuşa sürüklenmiş. Sıla adıyla bildiği E F'nin evinde çalışmaya başlamış. B D ifadesinde E F
İçin fuhuş yaptığını bildiğim için bana yardımcı olabilir misin dedim. Tamam dedi. Kültür mahallesindeki ikametinde günün belli saatlerinde fuhuş yaptım. Müşterileri bana F Ö ayarlardı. Bana gelen müşteriden aldığım paranın yarısını ona veriyorum diyor. kırk dört yaşındaki S Y ise F Ö'nün evinde çalıştığını ve komisyonu kızı M Ö'ye verdiğini kaydediyor. Anne, müşteri geldi.
F Ö, cezadan kurtulmak için yalnızca fuhuş yaptığını söylüyor. Ameliyat olduğum için ağır ve ayakta durulan işlerde çalışamadığım, maddi konularda sıkıntı çektiğimden fuhuşa başladım diyor. Kimseyi pazarlamadığını iddia ediyor. Evleri kendisinin kiraladığını kabul ediyor.
Ancak çalıştırdığı kadınlarla aslında ev arkadaşı olduklarını ve birlikte fuhuş yaptıklarını ileri sürüyor. F Ö, kızı hakkında şöyle diyor. Çok sık ve devamlı gelen müşterilerin numarasını kaydederim. Mesaj veya arama gelirse kızım, anne müşteri geldi, müsaitsen gönderiyorum der ve yönlendirir. Paraları kızının topladığını da ifade ediyor. M Ö de annesi gibi geçimimi fuhuş yaparak sağlarım. Fuhuş işini ne zamandan beri yaptığımı hatırlamıyorum diyor. Kimseyi pazarlamadığını ve yer temin etmediğini iddia ediyor. Elbette bu anlatım cezadan kurtulmak için yaptıkları gerçek dışı birer savunmadan ibaret. F Ö diğer tutuklular gibi on üç aydır cezaevinde.
Kızının ise eskortluk yaptığı öne sürülüyor. Antalya beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın duruşması dokuz Mart'ta görülecek. S Y adlı kadın Antalya'daki fuhuş çarkını ifşa etti. S Y, Antalya'dan kaçıp gittiği Eskişehir'de genel evde çalışıyor. İfadesinde Antalya'daki bütün fuhuş çarkını ortaya döktü. yüzde elliye el koyuyorlar. Patronlar birbirleriyle irtibatlıdır. Kadınlar ayrılmak istediği zaman tehdit ederler. Beni de ettiler. Sistemleri şöyle, zorla çalıştırdıkları kadınlara müşteri bulurlar. Paranın yüzde ellisi onlarındır. Ev içerisinde kadınlar arasında bir üst kadın vardır.
Patronla irtibat sağlayan, iş yönlendiren, gün sonu para toparlayıp bize kalan kısmı veren, koordinasyonu sağlayan odur. Patron kadın olmadan işler yürütülmez ve dışarıya tek başımıza çıkamayız. Ancak patron kadın vasıtasıyla ve onunla çıkabiliriz. Bizzat bizim başımızda bulunma sebebi polis baskın yaptığında işlem yapılmaması içindir. Patron kadın da fuhuş mağduruyum der. Kadın havuzu. Kişiye özel fuhuş kadını yoktur. Hepsi aslında aynı kapalı sistem içerisindedir. M D'de fuhuş yaptırılan bir süre sonra M K'ye, M T'ye, D Ç'ye ya da F Ö'ye kaydırılabilir.
Bunların arasında işin yoğunluğu, evin durumu, patronla mağdurun arasının iyi olup olmamasına göre birbirlerine kadınları kaydırarak fuhuş yaptırmaya devam ederler. Kadınların hepsi zorla tutulmaktadır. Tehdit. Başta çaresizlikten isteyerek fuhuşa başlasak da, bırakmak isteyince hem patron kadın hem de erkek patronlar tehdit ederler ve zorla fuhuş yaptırılmaya başlanır. Prezervatifi bile satın alırdık. Prezervatifin dışarıdan alınmasına bile izin yoktu. M K kendisi parayla bize satardı. Ayrılmak istediğinde beni M K öldürmekle tehdit etti. Antalya'da yaşatmayacağını söyledi.
Kendi başıma fuhuş yapacaksam bana iki yüz bin T L ceza kestiğini, o parayı ödersem Antalya'da barınabileceğimi söyledi. Zorla fuhuş yaptırılmaya, istemediğimde tehditle yaptırılmaya başlandım. Bu problem devam edince kapalı sistemde F Ö ve kızı M Ö ve fuhuş amaçlı çalıştırıldım. Antalya'dan kaçtım. F Ö ve M Ö evleri öğrenci evi tutardı. Paralar M Ö'de toplanırdı. Gündüz F Ö, gece de M Ö patrondu. En sonunda hepsinden kurtulup Antalya'dan kaçtım.